Gülistan Hanım başvurdu programımıza. İki kızını arıyor. Evlat bazen deniz suyu gibidir. Ne içilir ne de ondan vazgeçilir. Gelin bakalım Gülistan Hanım bize neler anlatacak. Hep beraber dinleyelim. Rahatsız olmayın lütfen. Gülistan Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Programımıza başvurdunuz. Neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Anlatın bir de seyircilerimiz duysun.
Evet Ayşegül Hanım, ben kızlarıma ulaşmak istiyorum. Büyük kızım küçük kızımı da alıp gitti. Çünkü küçük kızımın zihinsel engelli. Ben küçük kızıma bakamadım iyi. Herhalde ondan alıp küçük kızımı da gitti. Evet, hatalarım oldu. Benim de hatalarım olmadı demiyorum. Onlara istedikleri hayatı veremedim. Onlara iyi bakamadım. Zannedersem onun için gitti kızım.
Kaç tane çocuğunuz var Gülistan?
Üç.
Üç. Üçü de kız çocuğu mu?
Değil, abileri var. Bir tanesi büyük, Cihan büyük oğlu.
En büyükleri abileri.
Evet, evet.
İki kızınız var.
Evet Gülistan.
Neden gitti? İsmi ne kızlarınızın, e, oğlunuzun?
Cihan, evet büyüğü.
Cihan oğlunuz. Hı hı.
Ayten ve Neslihan.
Ayten küçük olan mı?
Küçük olan zihinsel engelli oğlu.
Allah bağışlasın, Allah bağışlasın. Neden gitti?
Sağ olun, sağ olun.
Büyük kızınız galiba Neslihan. Dediniz ki küçük kızımı da alıp gitti.
Neslihan.
Neden gitti Gülistan Hanım?
Evet.
Ne zaman gitti?
Şimdi babası yatalaktı.
Hı.
Bakmak zorunda olduğum için Neslihan'a çalış çalış diye baskı yapıyordum.
Hı.
Tabii ki o da e, okumadı da. Çalışsın, ayaklarının üzerinde dursun, eline ekmeğini alsın, gelecekte evlendiğinde kocasının eline bakmasın dedim. E, çalışmadı. O, işe, bir işe soktum çıktı. Bir tanıdığın yanına soktum çıktı. E, evlen diyorum, evlenmiyor da. Ben ne yapabilirim? Yani düşündüm düşündüm başka bir şey bulamıyorum. Yani ben bu kıza ne yaptım? Ayşegül Hanım.
Eşim yatalaktı dediniz. Yatalaktı. Eşiniz sağ mı?
Evet. Öldü Ayşegül Hanım.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Ben bu kıza ne yaptım diyorsunuz. İlla ki bir e, bir şey vardır. Kaç yaşındaydı e, evden gittiğinde? Ya e, ne kadar zaman oldu siz e, ayrılalı çocuklarınızdan?
Bir buçuk sene oldu.
Bir buçuk sene önce gitti.
Evet. Neslihan bir buçuk sene oldu.
Bir şey olması lazım ama değil mi Gülistan Hanım? Yani hani durduk yerde kim evini terk eder çıkar gider?
Bir şey değil de abisine çok kızıyordu. Abisini çok bahane etti Ayşegül Hanım.
Niye?
Niye abisi biraz e, sert davrandı ona? Babası özellikle öldükten sonra evin e, sorumluluğunu alayım dedi.
Erkeği havasına geldi.
Erkeğim, evet erkeğim sorumluluğunu alayım dedi. E, biraz sert girdi.
Ama devir o devir değil ki artık yani hani evin sorumluluğunu kadınlar da alıyor evin sorumluluğunu.
Abi ama, abi ama döverdi, severdi. Yani ne yapıyorsa onun iyiliği için yapıyor.
Hayır, hayır. Ama bak öyle bir şey yok. Abi ama döver de söver de diye bir şey yok.
Neslihan da hiç alttan alan bir kız değil. Yani defalarca söyledim kızım, abine karşılık verme. O senin büyüğün abin. O evimizin artık babanın, babandan sonra evimizin direği dedim. Yapma. Arkadaşları geliyordu, arkadaşlarına bir şeyler söylüyordu, laf sokuyordu. Biraz kızım kendini geri çek dedim. Her şeye çok karışıyordu.
Neslihan şiddet mi görüyordu abisinden? Net.
E, görüyordu ama abisi yani onu eğitmek için ona onun iyiliğine yapıyordu Ayşegül Hanım.
Ya Gülistan Hanım dayakla insan eğitilir mi?
Tabii benim oğlumda da suç var söylüyorum ama evlat kızıyorsun ama erkek çocuğu evden de atamazsın evlat. Erkek çocuğunu ne kadar frenleyebilirsin, ne kadar dizginleyebilirsin.
Bak böyle
Hele babasının yerine gel, e, almış bir e, erkek çocuğunu ne kadar frenleyebilirsiniz ki?
babasının yerine geçmek istedi diyorsunuz ama babasının yerine de geçememişti. Yani hırsını e, kız kardeşinden mi aldı?
Ama şöyle şimdi babalık yapayım derken tabii alkolün de etkisiyle biraz e, şiddet kullandı. Ama yani hep Neslihan'ın iyiliği için yaptı. Neslihan'a e, mesela diyordu ki kızım evde otur, çıkma dışarı diyordu.
E siz çalış diyormuşsunuz, abisi evde otur diyormuş.
Neslihan öyle değil. Yani ev çalışmadığı zaman hiç evde oturmazdı Neslihan. Hep dışarılardaydı.
Hmm.
O da tabii bir abi olarak baba yerine koyduğu için kendini kızıyordu. Kızım evde otur veya çalışıyorsa çalışsın. Okumadı da, oku dedik okumadı da.
Yani abi böyle güzellikle yaklaşıyordu. Neslihan'la böyle güzel konuşuyordu, öyle mi? Kızım evde otur, bak çıkma, dolaşma çok fazla. Hani bir zarar olur, böyle mi söylüyordu?
Tam öyle söylemiyordu. Biraz oğlum da şiddet yanlısıydı. Biraz sert çıkıyordu. Bunu inkar edemem. Ama biz bir aileyiz. Ayşegül Hanım olur.
Yani bunu sanki öyle bir söylüyorsunuz ki bir de abisidir, erkektir. Yıkın artık bunları, yıkın.
Bizim de hatalarımız var biliyorum da. E, yani şöyle söyleyeyim, biraz kötü arkadaşları da var çevresinde. E, onlara da takılıyor. Aslında şöyle hayatta e, neye el attıysa oğlum hep işi ters gitti. Ters gittiği için çocuk bir yerlere sığınmak istedi. E, bir düzenli bir hayatımız yok. Babası yatalak.
Baba ne zaman yatalak oldu?
Eşim ben yirmi beş yaşındaydım.
yirmi beş yaşındaydınız.
Evet, çok genç yaşta bir yatalağa bir de zihinsel engelli kıza bakmak.
İnanılmaz üzerime yük oldu. Üç çocuk da var. Yani siz benim halimi düşünebiliyor musunuz? Ev geçindir, iki aileden, iki taraftan da bana bir destek yok. Evine, çocuklara bak, ev geçindir. İki kişiye bak. Yani iki yatan insana bak. O kadar zor durumdaydım ki Ayşegül Hanım.
Çok gençmişsiniz.
Çok gençtim ve güzel bir kadındım da yani.
Peki hala güzel bir kadın.
Sağ olun. Güzel bir kadındım ve hem aileme hem eşime bakmak. Dışarıda çalıştım. Geldim evde çocuklarıma baktım. Yani hayat benim için de kolay değildi Ayşegül Hanım. Benim için kolay mıydı? Neslihan şimdi en ufak şeyde kaçıyor. Hayat bana o kadar zordu ki. Yani yerinde ekmek olmadığı zamanlar oldu. Ben dışarıda çıkıp çöplerden ekmek aldım Ayşegül Hanım. Yani benim için hayat kolay mıydı? Şimdi Neslihan bir şey denildiğinde hemen o, parlıyor. Çalış kızım diyorum, hayatını kurtar. Bak benim gibi, beni gör, benim gibi olma. Ekmeğini eline al. Yarın bir gün evlensen bile kocan da olsa kendi ayaklarının üzerinde dur. Ayrılırsa her şey olur. İnsanın hayatta başına her şey geliyor Ayşegül Hanım. Bak ben yani genç yaşta dul kaldım. İnanın yani e, yatalak
Ayten doğuştan mı engelliydi?
şey e, havale geçirdi o çocukken.
Ha küçükken.
Evet. Ondan sonra oldu.
Anlayamadınız mı hiç?
Anlayamadık çünkü e, doktora götürdük. Doktor e, yani bu zihinsel engelli kalacak dedi. İşte aslında e, yani maddi durumumuz şey olsa belki onu tedaviye bir yere götürebiliriz, ilaçları alabiliriz ama ona da imkanım olmadı. Yani hayatta inanın te, hastane e, tedavi ihtiyaçlarını yemek yiyecek paramız olmadı bizim. Ekmek alacak paramız olmadı.